Benzer şeylerin olması normal bir şey. Ama işte böyle adacıklar varsa, işte K, K G değişmesinin olduğu veya K'nın da G olabildiği adacıklar baskın olduğu yerler varsa o zaman bunu açıklamamız lazım.
Baskın
Yani açıklayabilmemiz, tespit etmemiz lazım önce yaptığınız gibi. Sonra da neden böyle? Bu soruyu da sorup açıklamaya çalışmamız lazım. Mutlaka bir açıklaması vardır. Açıklayamıyorsak henüz açıklayamıyoruzdur, bilmiyoruzdur açıklamasını ama mutlaka açıklanabilir bir yolu vardır. O bakımdan yani belki Oğuzca olabilir, belki başka bir şey olabilir, belki daha eski bir şeye. Tegül, dünkü Marcel Bey'in konuşmasında Tegül'ün daha eski olduğunu söylüyordu Marcel Bey. Yani Oğuzca çok eski biçim, bir biçim olduğunu söylüyordu. Ermez'den daha eski olduğunu söylüyordu. Hocam siz bir ekleme yapmak istiyorsunuz. Buyurun son olarak.
<clears throat> Ben şimdi konuşmamda Gozgan veya Guzgan kelimesinin yani e, Oğuz kelimesiyle Arapların söylediğini söylemiştim. Ve bu Oğuz, Uz kelimesi üzerine ya da Uz kelimesi etnonim üzerine geç dün bizim Özbekistanlı hocamız Dilaram Hamrayeva Oğuz kelimesiyle Uzbek kelimesinin de e, benzer olabileceği tahmini söylemişti. Ben burada onu da belirtmek istedim yani.
Böyle bir açıklama var. Uz, Uzbek şeklinde bir açıklama.
Ben de onu önceden düşünmüyorum da benden başka da birisi düşünüyor mu diye düşündüm. İşte bunu da dün bizim Sayın Özbekistanlı hocamız e, Dilaram Hamrayeva bunu dile getirdi. Ben bunu da söylemek istedim.
Peki. Arkadaşlar, sunum yapan hocalarımıza çok teşekkür ediyorum. Sizlere de sabırla dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Gerçi sabırla dinlemeyi geçenlerde birisi eleştirdi. Biz çok mu kötü konuştuk da sabırla dinleyeceksiniz diye, ama bu nezaketen böyle söylenen bir şeydir. Yani sabrınız için size de çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.